Evet, herkese merhabalar. Bir aydır çalışmıyor. Şöyle göstereyim. Şarteli aç, şarteli. Kapalı. Evet, şarteli açtırıyorum. Tamam mı?
Yes.
Şöyle kızdırmamız biraz çalışsın. Traktörümüz bir aydır çalışmıyor. Hava durumu da artık 0 derecenin altı tahminimce. Bayağı uzun sürdü. Bir defa daha yapalım. 0'a 0 römorku da böyle çıkarttıydık en son. Şehirden geldiydi. Evet, kızdırmamız söndü. Hadi bakalım. Evet. Bu kadar uzun süreceğini çok da tahmin etmemiştim ama bayağı uzun sürdü. Normal olarak devirimiz de şöyle çalışıyor. Tam 5000 civarı. Zaten normalde rolantisi düşük. Yani hiç böyle bir şey beklememiştim. Şöyle çıkalım. Teybimiz çalışmıyor. Soğuktan dolayı donmuş galiba. Bakın gördüğünüz üzere çalışmıyor. Yani bu kadar beklemiyordum bir ayda. Yani demek ki biraz daha bayağı soğuk olsa zor çalışır bayağı. Kapının önleri falan da donmuş zaten. Onu temizliyorlar. Ama teybimiz hala açılmadı. Donmuş. Yok. Hareket yok. Çalıştı sonunda. Neyse şimdi çıkalım biz.
Bu sefer teybimiz erken açıldı. Diğer sefer daha zor açılmıştı. Bluetooth'umuz var bu teyipte. 2017 model. Şöyle bir daha kıstıralım. Ya Allah, bismillah. En sevdiğim şey kışın cold start.